İçinde bulunduğumuz pahalılık olgusundan bahsetmiştik. Hikayelerimde paylaşmıştım. Size sormuştum. E, bu pahalılık olgusu size neler hissettiriyor? Sizden gelen cevaplar çok fazla. beş altı sayfa ben bunları kağıda geçirdim ve beş altı sayfa yazdım. Ortak olanlar hariç. Ve genelde cevaplar alamama, fakirleşme korkusuyla ilgili, yetersiz kalma korkusuyla ilgili. Özellikle anne babalar bundan çok korkuyorlar. Hayatın giderek daha da zorlaştığına dair korkular. Bazıları şaşkın, kaybolmuş hissediyor. Yani ne olduğunu algılayamıyor insanlar ve neyin içinde olduklarını da algılayamıyorlar. Ve hatta gelecekte ne olacağıyla ilgili bir fikirleri olmadığı için belirsizlik korkusu kişileri fakirlik, yoksulluk, yetememe duygusuna sürüklüyor, korkusuna sürüklüyor. E, bu cevaplarınızdan bahsetmeyeceğim. Onları ben e, çok inceledim ve çok ilgimi çekti gerçekten. Çok uzun oldukları için bundan bahsetmeyeceğim ama genel olarak karşılaştığım şey şu. Hayatta kalma bilincine düşürüldü toplum. Hayatta kalma bilinci nedir? Yemek, içmek, temel ihtiyaçlar, güvende hissetmek. Hiç kimse artık güvende hissetmiyor. Oysa ki gelişmekten ve ilerlemekten bahsediyoruz. Eğer gerçekten biz gelişiyor ve ilerliyor olduğumuzda güvende hissederiz. Bunu aşarız yani. Güvende olma olgusunu aşarız. Şu anda herkes kök çakradan işlev görüyor. Dünya ile ilgili meselelerden bahsediyoruz. Güvende hissetmiyoruz. Ee, aç kalacağımızdan, ihtiyaçlarımızın karşılanmayacağından korkuyoruz. Bunları çoktan aşmış olmamız gerekiyordu. Fakat toplum bilerek, insanlar, insanlık bilerek bu bilince düşürülmeye çalışılıyor. Bu bilinçle uğraşan insanlar kolaylıkla yönetilirler ve güçleri elinden alınmıştır. Gücü elinden alınmış olan insan e, nereye çekersen oraya gider. Ve gerçekten yoksullaşmaktan, aç kalmaktan, yetememekten, fakirlikten, fukaralıktan korktuğu için de gerçekten bu olacaktır. Olacaktır arkadaşlar. Ee, burada fark etmemiz gereken şey şudur. Hayatımızın yaratıcıları olduğumuz. Çünkü bu gücümüz var. Hayatımızı yaratma, değiştirme, yönetme, yani hayatımızın efendisi olma gücümüz var. Benim burada ne hükmüm var ki diyebilirsiniz. Fakat şöyle geriye dönüp bakarsanız eğer gerçekten hayatınızla ilgili hükme sahip olduğunu, olduğunuzu görebilirsiniz. Ee, aksinin olması çok kolay geliyor değil mi? Yaşamımızın sorumluluğunu bizim dışımızdaki bir iradeye teslim etmek ne kadar kolay. Dolayısıyla olan hiçbir şeyden ben sorumlu değilim. Böylece kendimi de suçlamıyorum, değil mi? Fakat öyle değil. Hayatımızla ilgili her şeyin sorumluluğu bize aittir. Biz bunu yaratmışızdır.
Kolektif bilince baktığımız zaman aynı şeyleri yaşadığımızı, aynı şeyleri düşünmekte olduğumuzu görebiliriz. Bu da şundan kaynaklanıyor. Empoze ediliyoruz. Yani maruz bırakılıyoruz. Önce tüketim çılgınlığı pohpohlandı. Yani bu kışkırtıldı, beslendi. Tüketim o kadar arttı ki ihtiyacımızdan çok daha fazlasına yönelmeye başladık. Kıyafetten tutun, yemekten, içmekten, e, sosyal ihtiyaçlardan, aklınıza gelebilecek olan her konuda gerçekten inanılmaz bir tüketim çılgınlığı pohpohlandı. Dolayısıyla ihtiyacımız olmayan şeylere de yöneldiğimiz için şimdi bunlardan mahrum bırakıldığımızda korkmaya başlıyoruz. Eğer dikkat edersek aslında ihtiyacımız olan birçok şeyden şu anda vazgeçmiş durumdayız. Gerçekten onların hiçbirisi ihtiyacımız değildi. Ee, kıyafetler konusunda ya da yiyecekler konusunda. Ee, tabii ki içinde bulunduğumuz bu durumu savunuyorum anlamına gelmesin bu. Sadece bir illüzyonun içinde olduğumuzu, bu korkuların birçoğunun yapay olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, burada e, not aldığım çok değerli bir şey var. Dengeden bahsediyoruz. Denge. Dengenin ne kadar önemli olduğunu gördüm burada. Bir taraftan çok tükettik. Ee, zarar verdik, doğaya zarar verdik ama dolaylı yollardan, e, çünkü almakta olduğumuz ürünlerin nasıl yanımıza, nasıl elimize geldiğinden bir haber, bunlara sadece yöneldik biz. Aşırı tükettiğimiz için, ihtiyaçlarımızdan çok daha fazlasına sahip olmaya çalıştığımız için e, ne oldu? E, burada oluşan tüketim çılgınlığının dengelenmesi gerekiyor. Öteki taraftan da yani tüketme, her şeyi bitirme korkusu, endişesi olmadan da bolluk bilinciyle rahatlıkla harcayabilmemiz gerekiyor. Bu ikisinin arasında bir denge gerekiyor. Bu denge de gerçekten ihtiyacımız olduğu kadar ona yönelmek. Bunun en basit yolu şudur. Kendimize şu soruyu sormak: buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bütün etkilerden özgürleşerek, dış etkenlerden özgürleşerek kendimize bu soruyu sorduğumuz zaman, buna gerçekten benim ihtiyacım var mı sorusunu sorduğumuz zaman cevap oradadır. Evet cevabını alıyorsak ona yönelebiliriz. Hayır cevabını alıyorsak orada durmayı bilmemiz gerekiyor. Ve şundan da emin olmamız gerekiyor. İhtiyacımız olan şey bize her zaman verilir. Gerçekten ihtiyacımız olan şey bize her zaman verilir. Maruz kaldıklarımız değil, bizim özden gelen ihtiyaçlarımız bize her zaman verilir. Buna dair bir güvenimizin de olması gerekir. En başta güvensizlikten bahsetmiştik. Şimdi bunu güvene getiriyoruz.
Çünkü bolluk ve bereket sonsuzdur, sınırsızdır. Bunu paraya bağladığınızda kıtlık, fakirlik, fukaralık, yetememe korkuları oluşabiliyor. Fakat hayat bundan ibaret değil. Yaşamın özünde bolluk, bereket var ve herkese yetecek kadar var. Hatta daha fazlası var. Herkes kendi bolluk, bereket kanalıyla doğar. Bu bizim doğuştan hakkımız, varoluştan hakkımız. Eğer bunu unutursak, bundan vazgeçersek korkularımız o zaman depreşiyor ve e, kurban bilincine, yokluk bilincine, en düşük seviyedeki hayatta kalma bilincine düşeriz. Biz hangi bilinçten işlev göreceğiz? Sevgi bilincinden işlev göreceğiz. Sevgi ki titreşimi en yüksek olan, bizim de özümüz olan, her şeyin dönüşmeye çalıştığı, her şeyi şifalandıran o titreşim, sevgi titreşimi en yüksek frekans. Biz sevgi bilincine yükseldiğimizde, sevgi bilincinde kaldığımızda o zaman bütün ihtiyaçlarımız otomatik olarak karşımıza gelir. Bunun için en iyi, en yüce olan yollar kolaylıkla önümüze gelir ve biz bunları görür, değerlendiririz ve alıp kullanırız. Dünyanın bir dengeye ihtiyacı var, insanların dengeye ihtiyacı var, her şeyin bir dengeye ihtiyacı var ve bu dengede sevgi bilincinde olarak oluşacak, bolluk bereket bilincinde olarak oluşacak. Yalnız tüketim çılgınlığıyla, tüketme bilinciyle bolluk bereket bilincini karıştırmadan. O zaman yükleyelim mi? Tüketmenin ayrı, sadece tüketmenin ayrı, bolluk, bereket, varsıllık, zenginlik bilincinin ayrı şeyler olduklarını ve aralarındaki farkı bilmek istiyorsanız evet deyin lütfen. Yargılama olmadan, suçlama, suçluluk duygusu olmadan, pişmanlık duygusu olmadan, korku olmadan, olanı olduğu gibi değerlendirip, en yüce perspektiften olanı olduğu gibi değerlendirip, ele alıp, yorumlayıp, işleyip, sevgi bilincine yükselmenin, sevgi bilincinden işlev görmenin hissini bilmek istiyorsanız evet deyin lütfen. Burada bu mümkündür. Şimdi de, bu zamanda, bu yerde bu mümkündür. Buna inanmanın, buna güvenmenin, bundan emin olmanın, fazla sorgulayıcı olmadan bu inancı taşımanın ve bunun hayatınızdaki yansımalarını alıp kabul etmenin, bunu şimdi yaşamanın da hissini bilmek ve anlamak istiyorsanız evet deyin lütfen. Günahkar olma korkusu olmadan bolluk bereket bilinciyle yaşamanın hissini bilmek istiyorsanız evet deyin lütfen.
Varsıllık bilincini gerçek tanımıyla bilmek, anlamak, yaşamak istiyorsanız evet deyin. Şimdiyle hizalı olmanın, şimdi de bunlara sahip olup bunları yaşamanın hissini bilmek istiyorsanız evet deyin. Karmanın üzerine yükselerek, karmadan işlev görmeyi bırakarak, karmanın kurbanı olma zorunluluğundan özgür ve serbest kalarak, sevgi bilincine yükselmenin, sevgiden işlev görmenin, sevgi titreşiminde olmanın, bu titreşimleri korumanın ve bu titreşimleri yansıtmanın hissini bilmek ve anlamak istiyorsanız evet deyin lütfen. Her zaman sonsuz şefkate sahip olarak yaşamak mümkün. Var olan her şey için ve kendiniz için sonsuz şefkate sahip olarak yaşamanın hissini bilmek istiyorsanız evet deyin lütfen. Bu hisleri size gerçek tanımıyla ve gerçeğin perspektifinden yükledim. Şifa oldu, oldu, oldu.